Ayşe günaydın. Kemal Bey aramadı beni hala.
Beni işe almadılar, başkasını aldılar.
Aa, neden?
Bilmiyorum.
Acaba sabıkalı olduğunu falan mı öğrendiler? Ne yapacaksın peki?
Kızımı almanın bir yolunu bulacağım.
Kızını kaçıracak değilsin herhalde.
Onun iyiliği için ne gerekiyorsa onu yapacağım.
Ayşe. Ayşe bak sakın, sakın böyle bir şey yapma.
Kapatıyorum şimdi. Konuşuruz sonra. Yardım edin! Yardım edin, nefes alamıyor. Yardım edin kızım, nefes alamıyor.
Biraz hızlı var mıydı?
Astım, astım geçirmişti küçükken, astım hastalığı var.
Alo.
Alo Kemal Bey, ben Ayşe. Zeynep nefes alamadı, bayıldı, hastaneye getirdim.
Anlamadım.
Parkta nefes alamadı.
Şimdi nasıl?
İyi, şey, e, hava verdiler, daha rahatladı.
Hangi hastane? Tamam. Tamam. Tamam geliyorum.
Nasıl durumu?
Hava verdik. Birazdan rahatlar. Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Anne.
Baban geliyor Zeynep. Baban geliyor bir tane.
Anneme gitmek istiyorum. Annem nerede? Annem nerede?
Bir tane baban gelecek şimdi, merak etme.
Annem nerede?
Sen şimdi bunu tak.
Ben eve gitmek istiyorum.
Hayır, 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 hayır. Hayır, sen şimdi bak bunu, bunu tak, tamam mı? O serumun bitsin, tamam mı? Baban yolda geliyor, sonra gideceksin eve. Ben yanındayım. Ben yanındayım. Biraz uyumaya çalış, olur mu?
Kızım. Kızımı getirmişler buraya.
Kim?
Zeynep Yıldırım. Nerede acaba?
Acil serviste.
Sağ olun.
Kızım. Kızım. Kızım.
Serum aldı, uyuyor.
Nasıl oldu olay?
E, parkta gördüm Zeynep'i. Birden yere yığıldı, düştü ben de. Koştum yanına, nefes alamıyordu.
Ben bir doktoruyla görüşüp geliyorum. Uyandı mı hiç?
Yok, hayır.
Doktor bir şey olmadığını söyledi. Serum bitince taburcu olacağız.
Ay çok şükür.
Çok şükür. Kronik astımı var Zeynep'in. Küçükken çok sık nüksederdi ama bir süredir olmuyordu. Çok teşekkür ederim, siz olmasaydınız.
Yok hayır, hiç. Hiç teşekküre gerek yok. Zeynep iyi olsun da.
Ayşe Hanım, siz niye oradaydınız?
Yürüyüş yapıyordum işte, parkın oradan geçerken Zeynep'i gördüm. Tesadüf.
Amacınız nedir? Neyin peşindesiniz?
Anlamadım.
Bu kadar tesadüf sizce de fazla değil mi? Ha? Yani daha önce okulda karşılaşmıştık. Ben sonra anımsadım. Ha?
Benim bakıcılık yaptığım bir kız vardı. Aynı okulda.
Lokantada Zeynep'e sarılmışsınız. Biz tanışmazdan önce. Şimdi tam kriz geçirdiği esnada oradaymışsınız. Ayşe Hanım, kötü bir amacınızın olup olmadığını nereden bileyim ben? Ha?
Ben Zeynep'e bir zarar vermem. Vermem.
Ortalık suçlu kaynıyor ya. Nereden bileyim Ayşe Hanım? Nereden bileyim?
Özür dilerim, benim öyle kötü bir niyetim yoktu.
Çok teşekkür ederim. Zeynep'i getirdiğiniz için gerçekten.
Hı hı.
Ama gerisini ben hallederim, tamam?
Tabii.
Lütfen. İyi günler.
Kemal, nesi var?
Astım krizi. Kızım. Babacığım.
Baba.
Papatyam. Uyandın mı sen? Korkulacak hiçbir şey yokmuş, tamam kızım. Serum bitince evimize gidebileceğiz. Tamam.
Ayşe abla nerede baba?
Ha, Ayşe abla. Gitti kızım. Gitti. Kızım. Ayşe abla mı getirdi seni buraya? Kötü bir şey yapmadı değil mi sana?
Yok. Hayır. Ben parkta oturuyordum.
Ha.
Meral abla gitti. Sonra benim nefesim daraldı. Ayşe abla da beni kucağına aldı. Hı, İşte ağlıyordum.
Tamam. Tamam, yorma kendini. Hadi serumun bitmek üzere. Az daha dinlensen sonra evimize gidelim. Tamam. Hadi canım kızım benim. Oh papatyam. Geliyorum. Anne. Yok yok merak etmeyin anne. Taburcu olacağız, gelmenize gerek yok. Yok ya, eve de gelmeyin siz. Hallederim ben. Anne tamam ya, hallediyorum işte, bir şeyimiz yok. İyiyiz tamam. Hadi öptüm, bay bay. Kızım daha iyi misin? Tamam tamam yastık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.